İstemem oğlum, iyiyim. Ellerim uyuştu birden ama geçti şimdi.
Bu önemli bir şey olabilir.
Abartmayın çocuklar, iyiyim. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Panik yaptım, ondandır.
Doğal. Çünkü hayatında ilk defa böyle büyük bir saygısızlığa maruz kalıyorsun.
Ömer, lütfen sakinleş artık.
O adam kız kardeşimin aklını yine başından aldı. Bunu nasıl başarıyor anlamıyorum.
Ömer, bak kendini düşünmüyorsan anneni düşün.
Şu anda hiçbir şey düşünecek durumda değilim. Bir an önce Filiz'in yanına gidip bu meseleyi çözmek istiyorum. Sen annemin yanında kal.
Ömer, dur oğlum.
Yormayın kendinizi.
Tamam canım, yeter artık.
Babam sana neden bağırdı?
Babam bana biraz kızdı. O yüzden.
Bazen bana da bağırıyor, bana da mı kızıyor?
Hayır bir tanem. Babam bazen yorgun oluyor. Başka şeylere kızıyor. O yüzden yüksek sesle konuşuyor. Aslında sana bağırmıyor. Baban seni çok seviyor.
Peki seni sevmiyor mu?
Ne zor sorular soruyorsun böyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.